Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün oyuna yeni gelen bir emoji alacağım abi. Aşık oldum emoji, çok hoşuma gitti ve yine oyunda bana gelen özel hediyeler var arkadaşlar. O hediyeleri de, ücretsiz hediyeleri de açacağız diyelim hemen. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın efendim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ücretsiz hediyelerimizi alaraktan başlıyoruz. Bildiğiniz gibi geçen hafta sonu cumartesi günü Brawl Stars Dünya Şampiyonu yayınını yapmıştık efendim. Yayına gelenler zaten bu ödülleri aldılar. O ödülleri arkadaşlar bir toplamak istiyorum öncelikle. 5 mücevher diyor. Mücevher de veriliyor bu arada arkadaşlar. Her ay mutlaka ben bekliyorum arkadaşlar sizi bu tarzda ücretsiz ödülleri almak istiyorsanız. Oyunların Ustası kanalını takip etmeyi ve oradaki yayınları kaçırmamayı gayret gösterin ki arkadaşlar sizler de benim gibi böyle ücretsiz ödülleri toplayın arkadaşlar. Orada Event sitesi üzerinden bu şekilde ücretsiz bir sürü ödül kazanabiliyorsunuz ki artık mücevher ödülleri de geldi gördüğünüz gibi. Ve şu rozet gerçekten çok beğendiğim bir rozet. Colt'un PP rozetine benziyor. Onu da aldık efendim. Yine mücevherlerimizi de alaraktan devam ediyoruz. Ya mutlaka sizleri de beklerim arkadaşlar yayınlara, bu tarzda da ücretsiz ödülleri kazanmak istiyorsanız tabii efendim. Evet. Şimdi hemen ücretsiz ödülleri topladıktan sonra arkadaşlar dükkan kısmına gireceğim ve henüz hiçbir şey yapmadan önce içerik üretisi destek kısmına usta yazdığıma bir emin olacağım. Sizler de benim gibi dükkanın en sağından içerik üretisi destek bölümüne usta yazıp bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yazmak bu arada tamamen ücretsiz, o yüzden yazarsanız sevimtrak olurum efendim. Bir dakika, oyun sesi nasıl? Oyun sesi iyi, tamam. Ve arkadaşlar alacağım özel teklifi gösteriyorum. Sarı kart, kırmızı kart. Tam savaş topu için adeta yapılmış şeyler bunlar. Ben de en çok oynadığım oyun modu savaş topu olduğu için bu kırmızı kart emojisi çok tatlı olacaktır diye düşünüyorum diyelim hemen ve bu sizlerin de güzel like'larıyla beraber bu özel teklifi bir alayım. Teklifi aldım arkadaşlar. Oyundaki amacımız şu: savaş topuna gireceğim ve savaş topunda rakiplere kırmızı kart göstereceğim ve oyundan çık diyeceğim onlara. Hadi bakalım bunu yapabileceğiz mi? AFK kaldırabileceğiz mi rakiplere? Bu arada arkadaşlar şöyle de bir durum var. Bunlara bence bir emoji efekti gelecektir. Yani bunlar şey olacaktır bence. Şunun yerine hemen dislike yerine hocam koyabiliriz artık bunları. Bence arkadaşlar bunlara bir şey gelmesi lazım. Adını siz söyleyin. Hareketli efekt gelmesi lazım. Efekt gelirse çok daha tatlı olur diye düşünüyorum. Naçizane efendim. Evet, girdik maça. Umarım güzel bir maç çıkartırız. Hadi bakalım. Yani dediğim gibi kesinlikle bir efekt gelmesi gerektiğini düşünüyorum abi. Ben şu an çok tatlı duruyor eyvallah ama hala bir tek sıkıntı. Bir efekt gelmesi lazım ya bence. Diyelim hemen maça da girdik. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Kırmızı kart emojimiz. Kaçıyor benden. Bak kaçma, valla dislike değil artık kırmızı kartı yapıştırırım ha, kaçma. Aa, adam dislike kırmızı kart gösterince oyundan AFK kaldı arkadaşlar, gördünüz. Oğlum bu arada niyetim buydu ve adam harbiden AFK kaldı. Yani oyundan çıktı arkadaşlar. Kırmızı kartı gösterdim bak, bir online değil offline artık. <laughs> Şu anda da bot oldu bak. <laughs> Gel lan buraya, bir kırmızı kart daha sana. Bir offline'sın koçum. Evet arkadaşlar, istediğimizi daha ilk maçtan almak beni çok sevindirdi açıkçası. Yani öyle.
Ama bir dakika oğlum, nasıl aksesuara basamadım ya? Bibi'yi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bibi AFK. Bak forever. Bak ulti multi attı, gördünüz. Abi adama kırmızı kart gösterdim ve böyle oldu lan. Allah Allah, ilginç bir durum gerçekten. Gerçekten ilginç bir durum. Şunu bir daha alalım. Bir kırmızı kart daha hocam. Neredesin lan Bibi? Bibi! Şş, oha ama birader sakin ol tamam Bonnie. Bonnie sensin Bonnie. Ay, trick shot'la da golümüzü attık arkadaşlar. Bence ilk şeyden şunu yaptığım için çok sevinçliyim. Kırmızı kartı gösterdim ve adam AFK kaldı arkadaşlar. Bu arada 8 üzeri oynuyoruz yani. Adam AFK bıraktı. Kardeşim kırmızı kartı yiyince AFK bıraktı kendine. Yani normal arkadaşlar çünkü savaş topu oynuyoruz. Yani futbol oynuyoruz. Futbolda kırmızı kart yiyen ne oluyor? Çıkıyor. Hatta bir de sarısını da alayım arkadaşlar ben. Öncelikle sarı kart vereyim uyarı açısından. Sonra kırmızı kart vereyim. Öyle daha gerçekçi olabilir, tamam. Kendimi hakem gibi hissettim şu an. Dur. Bir de sarı kartı ekleyeceğim ya. Bir de şöyle bir de sarı kart ekleyeceğim. Ters hareket görürsem kırmızıyı yapıştırırım bak. Ama ilk önce artık sarı vereceğim. Ondan sonra kırmızı vereceğim. Onu da söyleyeyim. Ama bu ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Ya Allah Allah, yeter be birader. Aa adam bana sıkıyor lan. Oğlum ne alaka Taha? Taha kırmızı kart. Taha kırmızı kart. Taha beni sevdi arkadaşlar, okey. Taha ama maçı niye satıyorsun ya? Oğlum her kırmızı kart gösterdiğim maçı satıyor ve da AFK kalıyor. Arkadaşlar olmaz böyle ya. Taha bize attı topu. Ama Taha yapma ya. Ya Cordelius sana da başlarım ha. Bak adam da dislike. Amigos bana niye dislike atıyorsun? Ben mi yaptım Amigos? <laughs> Amigos'a dislike'ına karşılık bir kırmızı kart çakacağım arkadaşlar. Amigos bittin oğlum. Taha hadi oyna. Oo Taha. Oo Taha. Taha oynuyor şu an, evet güzel. Taha beklediğim hareketler bunlar. Taha senden de bunu bekliyorum. Helal güzel Piper. Oğlum Piper da almazsın burada. Piper niye aldınız arkadaşlar ya? Kırmızı kart. Vallahi kırmızı kart hocam. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Hop bir. Vur lan bana. Hop güzel. Ulan ben nasıl öldüm? What Taha? Taha what? Beni nasıl öldürdün Taha? Taha da kırmızı kartlık arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Taha beni tanıdı, döndü ilk başta maçı satıyormuş gibi yaptı. Kırmızı kart gösterince satıyormuş gibi yaptı, sonra vazgeçti. Kırmızı kartı düzenli olarak göstermem lazım belki de Taha'ya, bilmiyorum. Ya oğlum oraya gelirler diye attım ben ya. Birazcık kötü oynamış olabilirim. Birazcık kötü oynamış olabilirim. Geliyor Taha. Taha atma lan. Yiyorsa atmazsın Taha. Aa, defans koçum. Defans kırmızı kart, yemin ediyorum kırmızı kart. <laughs> Büyük bir defans yaptık. Taha'ların artık gol atmanın vakti geldi de geçiyor arkadaşlar. Taha bunu kendi istedi. Oğlum Agent da düştü, ne yapacağız?
Hayır hayır. Oo, son anda vurdum, güzel oldu. Piper değişin oğlum. Piper değişin. Piper var ya hiçbir iş yaramadı ya. HCB Piper ne lan? Piper'la burada birisi oynayacaksa o da benim. Sana da kırmızı kart. Alayınıza kırmızı kart atacağım. Kendi takım arkadaşlarıma bile kırmızı kart atmak istiyorum artık. Para verdik arkadaşlar, kullanalım değil mi yani? Hop bay bay. Hayır ya, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Dur lan sen sıkma adamı, dur. Amigos dur ya, amigos. Amigos. Yenileceğiz arkadaşlar bunlardan ama Piper'dan dolayı yenileceğiz yani. Bir alsam böyle olmazdı mesela. Aha gidiyorum, vallahi gole gidiyorum hocam, geçmiş olsun. Oo, bu bu kadar güçlü müydü oğlum, beni tekte aldı lan. Lan böyle bir karakter yok ya. Cordelius'a karşı çok oynamadığım için arkadaşlar gücünü de tam olarak bilemiyorum. Bir kırmızı kartta Cordelius hocam. Herkese kırmızı kart attım. Agent hariç herkese attım arkadaşlar farkındaysanız. Ama birader Allah Allah ya. Ne oldu lan? What? Oğlum golü görmedim. Ya inanılmaz ya. Piper ne birader? Burada 10 numara defans yaptık ya. Dur sarı kartı da almam lazım. Bunu değiştir. Piper sal ya. Piper sal koçum. Bunu al. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şöyle döneceğim. Bir de sarı kart alalım. Daha havalı olalım. Daha havli olalım. İlk sarı atarım. Kendi takım arkadaşlarıma da bak. İlk uyarı olarak sarı atarım. Sonra hiç beğenmedim kırmızı atarım. Yani hiç affetmem. Bu konulara çok dikkat ederim arkadaşlar. Evet, karşımızda şöyle bir üçlü. Ben sola doğru gideyim Mr. P'nin yanına. Sağda Spike beni antiler. O yüzden evet, sola doğru gitmem daha hayırlı olur. Agent sağa gitsen diyorum kral. Ama benim yanıma mı geldin Spike gerçekten ya? Ayıptır be Spike. Evet durun arkadaşlar. Bir sıcak olduğu için elim terledi ve bütün atışları yedik maalesef. Atış da yapamadık. Halledeceğiz, halledeceğiz. Çok sıcak arkadaşlar. Eller terliyor hocam. Şimdi bir iki level olayım da kendime geleceğim. Öncelikle şu karşı taraf beni öldürdüğü için bir sarı kartı verdim bak. Sarı kartı yediler şu an. Wow! Abi inanılmaz ya. Allah Allah. Oğlum! Şu an arkadaşlar elim acayip terliyor. Kendi atışları kendi kendine yapıyor bu arada oyun. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ekranı silmem gerekiyor galiba. Ama yeneriz bunları ya. Bunları patates edeceğiz. Şu an beni çok sinir ettiler. 2 level de olamadım ya arkadaşlar. Şu an ağlayacağım. Ama hallediyoruz. Bekleyin. Sıkıştırdı oraya. Ah, kill ben kill. Arkadaşlar kırmızı kart. Vallahi kırmızı kart. Hiç affetmem. Sarıyı az önce verdim. Bak birisi çıksın oyundan. Birisi salsın oyunu. Kırmızı kart verdim. Spike oraya gideceğini düşünüyorsun değil mi? Buradan daha vurması zor arkadaşlar Spike'ın atışı gereği. Ama Spike beni takip edip edip duruyor ya. Ve hala abi Spike beni çok pis antiliyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum şu an Spike'a. Abi inanılmaz. Kaç buradan. Spike buradayken beni antileyemez de.
Spike'tan kaçıp kaça kaça bir hal oldum ya, yemin ediyorum bak. Çok iyisin moruk FCB, çok iyisin, geliyorum. Bak Piper'ı yerince bırakınca nasıl oldu gördün mü? Ya ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dur ya oğlum, öyle kolay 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 gol atma. Bak konuşamadım ya. Neyse arkadaşlar valla sarı kart kırmızı kart olayı beni bayağı memnun etti. Hatta çok mutlu oldum yani, öyle söyleyeyim. Bir tane daha maç yapalım en azından. Star hediyesi açalım ya. Star hediyesi açarız. Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Valla sarı kart kırmızı kart emojilerini nasıl buldunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bence savaş topu için inanılmaz iyi olmuş. Bir hareketli efekti gelmesi lazım ama o kesin cepte yani. Hareketli efekti de gelirse arkadaşlar dadundan yenmez. Şu an karşı rakip de tam istediğim rakip. Bunları da bir oyunumuzla ezelim ve bitirelim arkadaşlar. Ama bu da tanıdı ya. Valla sarı kart. Satana sarı kart. Bak kırmızı kart da veririm. Bak sarıdan oğlum sarı kartla daha oyundan çıktı ya adam. Vallahi ben anlamam. Adama daha sarı kart verdim oyundan çıktı ya. Arkadaşlar arada işe yarıyor galiba bu kartlar ya. Kırmızı kartı verdiğim oyundan çıkıyor. Bak kırmızı kart. Çık oyundan. Şu an bot girdi oyuna farkındaysanız. Aga be. Kırmızı kart oğlum. Oo Primo. Oğlum üçün oyundan çıktı mı? Bu arada bilerek atmadım arkadaşlar. Birazcık daha zevkli olsun ya. Bu ne oğlum ya? Kırmızı kart attım. Oyunda AFK kalıyor. Ama mantıklı yani. Normalde hakem de futbolda ne yapıyor arkadaşlar? Kırmızı kart verince oyundan çıkıyorsun yani. Öyle bir durum gibi düşünün yani. Mantıklı aslında yani. Evet. Kırmızı kartı verip gol atacağım şimdi. Kırmızı kart. Çık oyundan. Çık. Oho, bu sefer ulti multi yedik kafamıza. Kafamızda var olabilecek her şeyi yedik arkadaşlar. Değişik şeyler deniyorum. Ben de farkındayım ama yapacak bir şey yok hocam. Şu an geliyorum. Herkes bir sakin olsun. Bu saatten sonra direkt gol atmayı oynayacağım. Bekleyemem, işim var. Ama ayıp ha. Beni az kalsın öldürüyordun. Fark etmedim değil yani. Ayıp. Açıkçası gerçekten çok ayıp. Evet bu da gitti. Ve gol pozisyonu var. Gol pozisyonu var. Siyerme hor hor. Kendiniz vurun lan ha. Oğlum ama yanlış zamanda vurdun ya. Evet güzel gol. Tamam arkadaşlar, sarı kart kırmızı kart olayını paraya kıydık. Sadece emojiye 45 lira para verip aldık arkadaşlar ve bence gayet de güzel oldu. Sarı kart kırmızı kart bu saatten sonra kullanacağım bir ikili oldu bence. Dislike'dan da daha az toksik diye düşünüyorum ve en azından bir anlamı var. Savaş topunda kullanırsanız bu emojileri diyerekten ben videoyu noktalandırıyorum. Ve işin ilginci kırmızı kart gösterdiklerinde az önce gördüğünüz oyundan çıkıyorlar yani. 2 tane AFK kaldı maçta. Dedikten sonra <laughs> videoyu noktalandırıyorum bu sefer de. Kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.